İçimiz parçalandı, yüreğimiz dağlandı. İki tane gencecik kardeşimizi toprağa verdik. Böyle mi olmalıydı? Ne hayalleri vardı, ne umutları vardı, sevdikleri vardı, anaları vardı, babaları vardı. Bu sokaklarda da tertemiz büyümüş, herkesin gönlünü kazanmış aslan gibi delikanlılardı. Ama kaybettik. Yani düşünün, İzmit'te bir mekanda mekanın sahibi tartıştı diye iki kişiyi öldürebilecek kadar ileriye gidiyor. Kim olduğu fark etmez. Kimse kim? Hiç fark etmez. İsterse babamın oğlu olsun. Böyle bir şey kabul edilemez. Tabii şimdi işlettikleri dükkan var. Dükkan Büyükşehir Belediye'mizin. En acil ve ivedi şekilde bizim belediyemizin Antik Kapı A Ş diye firması var. Hemen sözleşmesi feshedilip Antik Kapı A Ş bünyesinde işletmeye alınması lazım. Mahkeme sürecinde de hiç kimse şüphe etmesin. Bütün avukatlarımızla, bütün imkanlarımızla kardeşlerimizin hakkını arayacak. Adalet neyse Allah'ın izniyle yerini bulacak. Hiç kimse unutmasın ki yirmili yaşlarda iki tane delikanlıyı toprağa verdik.